Merhaba, benim adım Tayo. Bugün şehrimize yeni arabalar gelecek. Ve ben onlara ne yapmaları gerektiğini öğreteceğim. Bu bir ambulans. Ambulans. Gelen çağrılara kulak vermelisin. Ve ilk yardım için çağrıldığın yere gitmelisin. Bunu duyuyor musun? Hadi gidelim. Bak, biri çatıdan düşmüş. Onu hastaneye götürmelisin. Bakalım başka nasıl arabalar gelecek. Bu sarı bir taksi. Merhaba taksi. Telsizi dinleyip müşteri aradığında sana söylenen adrese gitmelisin. Bunu duydun mu? Hadi gidelim. Beni kırmızı çatılı eve götürür müsün? Teşekkür ederim. Peki bu kim? Bu bir çekici. Roji, ne oldu? Arıza mı yaptın? Hemen seni kurtarmaya geleceğiz. Çekici, beni takip et. Çekici, Roji'yi tamirhaneye götürmelisin. Onu tamir etmeliler.
Arkadaşlar, harika bir iş çıkardınız. Yardımınız için teşekkür ederim.